Pazar günleri pide yaptırıyoruz arkadaşlar. Parsçığıma da çok koktuğu için o da çok yemek istedi. Parsçığıma da tadımlık pidesini tattırıyorum. Afiyet olsun oğluşum. Elimde etrafı kirletmeyelim, tamam mı? Tabağına koymuştum ama tabağından yemek istemiyor. Burada. Gel. Sizin de evcil hayvanlarınız evde pişen yemeklerin kokusunu alıp çok yemek istiyorum arkadaşlar. Ya çok üzülüyorum kendi yediğimden ona ikram edemediğim için. Sadece böyle tadımlık verebiliyoruz. Hayvanlarımıza dokunmasa da onlar da bizim gibi yiyebilseler ama maalesef onlar sadece mamasını yiyebiliyor. Bir de ödül mamalarını. Kendileri için üretilmiş şeyleri. Beğendin mi alışım? Hakiki Karadeniz pidesi. Oy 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 oy. Afiyet olsun. Yerleri döküp kirletme oluşum. Afiyet olsun. Hayır hayır, elimde ısır, elimde ısır. İnşallah dokunmaz arkadaşlar bu pide parçama. Dokunursa üzülürüm. Aferin sana. Aferin oğluşuma. Afiyet olsun. Tamam, sen şimdi bunun geri kalanını kendin yiyebilirsin değil mi oğluşum? Tamam. Ama etrafı kirletme, tamam mı? Tabağında ye. Tabağında ye oğluşum. Afiyet olsun.